Asistan hekim köle değildir. Asistan hekim köle değildir. Asistan hekim köle değildir.
Şimdi de sözü e, Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri e, Vedat Bulut'a bırakmak istiyorum.
Değerli arkadaşlar, sözün bittiği yerdeyiz. Hüznün ve acının zirvesindeyiz. Sümü, e, e, vefat eden meslektaşımız e, Rümeysa Berin Şen, sonuçta bütün yıllardır, on yıllardır Türk Tabipleri Birliği'nin söylediği yaşam koşullarının, çalışma koşullarının iyileştirilmesine yönelik önlemler alınmadığı için kaybedildi. Bir bu cinayettir, iş cinayetidir. Uykusuz ayrıldığı için otuz altı saatlik nöbetinden bir kamyona çarparak arabasıyla vefat etti. Buna benzer hangi acıları daha yaşamamız gerekir ki önlemler alınsın yöneticiler tarafından? Ben öncelikle acılı ailesine Türk Tabipleri Birliği adına taziyelerimizi iletiyoruz. Üzüntülerini paylaşıyoruz. Yine burada bulunan asistan arkadaşlarımıza, meslektaşlarına, kadın doğum hastanesinde çalışan tüm e, meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Ve umarım ki bu bir ders olur. Sağlık Bakanlığı ve yöneticiler, Yükseköğretim Kurulu, üniversiteler için ve asistanların yaşam koşullarını düzeltirler. E, saygılar sunuyorum hepinize Türk Tabipleri Birliği adına.